Merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber kargom geldi. Ufak şöyle bir çekeyim dedim. Böyle <laughs> kargom geldi. Çok bir şey yani sipariş etmedim. Şu gömleği şurada <laughs> çekeyim. Böyle kargom geldi. Yani ne aldıklarımı hiçbir şekilde hatırlamıyorum. Yani ufak yarısını hatırlıyorum, yarısını hatırlamıyorum. Öyle yani. Şimdi çok çatladım, yarısına baktım. Yarısını derken sadece şeye baktım arkadaşlar, şunlara. Ama desenlere bakacağız. İşte öyle. O zaman hemen başlayalım size. Tek ilk önce kamerayı, bir dakika, şu kamerayı şuraya sabitleyeyim. Evet, öyle iyi bence. İlk önce o hani size gösterdiğim açılmış olan şey göstereceğim. Ondan başlayayım. Şöyle hani paketini de böyle yırtıp atmıştım. Avon'dan aldım arkadaşlar bunları. Hem ucuz hem yani kullanışlı bir şey. Benim fırçam, makyaj fırçam bir tane vardı. O da kırmızıydı. Ben de Avon'dan iki tane, Avon diyemiyorum. İki tane fırça aldım. Oha, toz muydu? Neyse. İki tane fırça aldım. Biri ince uçlu, biri kalın. Bu zaten hani gözlerin üstüne sürülen şeylerden. Bunu da aldık işte öyle. Göstereyim şöyle. Avon. Öyle. Bunların fiyatı ikisi 20 TL'ydi. Yani bir tanesi 10 TL. Öyle diyeyim yani 20 TL tuttu. O kadar ucuzdu ki normalde 40 falan 30 falan da öyle bilmiyorum ama bence uygun fiyatta. Bu zaten BB krem, o da 20 lira. Çok iyi. Ha bu pardon, bu 40 liraydı, 20 lira değildi. Bunu ilk 40 lira. Gerçekten atmıyorum ama 40 lira. Ve küçük. <laughs> Ay koydum kamerayı. Küçük böyle. Yani hoş. Böyle ambalajı falan açılmamış. Böyle. Kullanışlı. Yani benim bir tane fondötenim var. Ama o biraz benim tenime uymuyor. Bu uyacak diye düşünüyorum herhalde. Uyar umarım. Uyar çünkü bu açık tenler için galiba, öyle biliyorum. Bilmiyorum. Denerim sonra. Şimdi bir de şu küçük poşetlerden falan başlayayım. Şu poşet yoktu böyle kendi. Bunun ne olduğunu tahmin ediyorum ama hatırlamıyorum bu ne. Bu böyle bir şey aldım mı <laughs> bilmiyorum. Hadi bakalım. Bilmiyorum yani ne olduğunu. Hiç fikrim yok.
Ha, arkadaşlar bir tane oje. Ben beyaz saf oje istiyordum. O gelmiş. Böyle Reveal Match. Böyle beyaz bir oje. Şimdi yanında hediyeler göndermişler böyle. Bir tane hani takılıyor ya şöyle. Bir tane de şöyle bir kolye ucu. Kolyene takarsın. Bence hoş. Bu arkadaşlar fiyatı 10 liraydı böyle. İnternette 10 lira değildi pardon. Bunu 4 liraya aldım. Öyle bir civarlarda bir şey hatırlamıyorum da çok. Yani bir hafta oldu sipariş bile bunları. <laughs> Dedim artık bir tanesi geldi. İlk gelenlerden bir tane oldu. Sonra video çekeyim, biriktireyim, öbürleri aynı anda gelsin falan. Sonra öyle işte böyle videoda çekemiyordum bayağıdır. İyi oldu bu. Şimdi bunu zaten gözüküyor dıştan. Bu bir kitap, okuma kitabı arkadaşlar. Yani hep böyle şeyden mi sipariş ettim? Okuma kitabı. Çok komik diye duydum ve okumak istiyorum. Böyle patates spor. Böyle bir kitap hoş bence. Yani komik. Öyle satılıyor galiba, bilmiyorum. Böyle ne kitap okunabilecek güzel kitaplar. Mesela şey yazıyor şu an. Çok komik ya, başka yok mu? Kitap öyle yazıyor. Yani güzel. Hem kardeşim de okur benim. Hoş bir kitap. Bunun fiyatı 10 lira arkadaşlar. Yani uygun, 5 lirası falan da var. Yani daha komikleri, daha eğlencelileri falan böyle. Bakın hatta burada da gözüküyor öbür kitapları. Yani bunların serileri var. 1, 2, 3. Bu 3. seri. Böyle kaça kadar var bilmiyorum. 5'e kadar varmış. 5 serili yani. 1'den 5'e kadar alın okuyun, komik. Hem eğlenceli hem komik. Uygun da. Fiyatı da uygun. 5 lira aşağısında da var. 5, 4, 3 öyle kitaplar da var. Bence uygun. Bir de yanında hediye göndermişler. Böyle bir hediye. Kokusuna bakalım hemen. Tıkkasını. Oh, lavanta gibi bir şey kokuyor. Böyle bir hediyeleri. Teşekkür ederim. Şöyle. Hemen şu önüne gelenlerden şunu. Bu ne bilmiyorum. Hiç bilmiyorum ne bu yani böyle. Bunu Google'dan sipariş ettim. Bilmiyorum nereden sipariş ettim ama öyle bir yerden sipariş ettim. Evet arkadaşlar, bunu tahminen dediğim gibi Google'dan sipariş ettim. Bu iş arkadaşlar, bunu çok istiyordum. Böyle herkese gördüm. Almak istedim. Çok iyi bence. Böyle. Çok iyi.
Sese bakın. Böyle. Yani çok iyi. Bunların böyle değişikleri de vardı. Değişik değişik renkleri de vardı. Bakın bu köpüklü. Köpük oluyor, taşıyor. Bu değişikleri de vardı. Daha güzelleri vardı ama bunlar bayağı pahalıydı. Arkadaşlar öyle şey de vardı böyle. Uzaylısı falan var bunlar için. Uzaylı slime'lısı öyle çeşitleri vardı. Siz de bir araştırın böyle şişe popit falan yazın. Çıkar, öyle rahatlatıyor ki oynaması falan zevkli. Alabilirsiniz yani, hoş. Şu <laughs> bunu da bakayım. Evet, kıyafetlere geçtik galiba. Bunlar kıyafet olmalı. Şu iki poşette. En ağır bu arkadaşlar. Bu kıyafet zaten biliyorum. Markasından anladım. Şu bu ne bilmiyorum. Bu kıyafet mi ne bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. Bu arkadaşlar bir elbise, yani geceleri işte rahat yapmak için bir elbise. Böyle kelebekli, hoş. Ay, kelebekli değil arkadaşlar. Bu şey çiçek. Yani uzaktan kelebek gibi gözüküyor ama yakından yani iyice inceleyince çiçek. Böyle bir elbise. Hoş da yani tatlış. Şimdi şu merak ettiğim şeyden bakayım. Bu evet, bir tane ben şey sipariş ettim. Bu LC Waikiki. LC Waikiki. Bilmiyorum. Bakın. Evet, tam yine düşündüğüm şey. Bir çanta. Böyle bir çanta. <laughs> Çanta arkadaşlar, çanta. İçi falan böyle bir çanta. Bunu ben kullanışlı olduğu için aldım. Çok rahat oluyor. Yani ben size göstereyim şöyle. Rahat. Hoş. Böyle. Böyle de yapabilirsiniz. Bir tek kollu, iki kollu böyle yapabilirsiniz. Mesela rahat. Mesela tek kollu hoş oluyor. Mesela böyle. Böyle. Bence hoş. Ve iyi bir şey aldım. Şu kıyafetleri geçelim. Eriyorum şu an. Ay, aşağı. Bunları aynı yerden sipariş ettim. Hepsini biliyorum. İnternetten baktım. Umarım yaşları, numaraları, bedenlerim olur. Şimdi baştan çekiyorum. Evet, ilk elime gelen pembiş bir şey. Şey. Hemen sizlere bakalım. Çok heyecanlandım şu an. Çok heyecanlı. Şu an arkadaşlar size şöyle göstereyim. Bunlar çok dağınık. <laughs> Böyle bir şey. Crop gibi. Çok güzel. Ay. Çok hoş arkadaşlar. Çok beğendim bunu. Çok güzel. Bunun altına bir tane kot aldım. O kadar güzel ki. Ay hepsi çıktı. O kadar güzel uyuyorlar ki o. Kot pembe şu dekorasyonlarına falan bayıldım bu eteğe. Kot etek. Bununla bir düşünün, bu üstle çok güzel olur. Şöyle. Çok iyi. Şöyle. Çok iyi. Ben bunu fotoğraflarını sonra paylaşırım giydiğimde. Şöyle arkadaşlar. Uzun kollu. Çok iyi. <laughs> Çok güzel. Bu ne derseniz bir tane benim kırmızı abiyem var. Onun üstüne böyle bir ceket alayım dedim. Hoş bence, böyle bir rengini falan beğendim. Şöyle abiyelerin üstüne hani kısa bir ceket olur ya. Küçük olur şöyle yapılıyor. Şey kısa oluyor. Abiyeleri şu kollarını falan. Sonra şu arkasını falan böyle mesela abiye bana sanki biraz küçük oldu. Neyse. Böyle bir şey. Çıldıracağım. Bunu çok bekliyordum. Bunu gelsin istiyordum. Direkt giymek istedim çünkü. Bunu size göstereyim şöyle. Çok güzel. Böyle şeyleri var. Kenarlarında çekme gibi. Çok iyi. Deneyeceğim direkt. Şöyle göstereyim size. Deneyeyim de. Eşofman çok rahat ediyor. Ettiriyor. Şöyle gömlek. Hem bol hem rahat. Böyle cepleri var. Çok güzel. Şuralarda falan cep var. Nasıl? Şöyle. Çok rahat ediyorum şu an böyle. Çok rahat ve yani gerçekten spor falan yaparsanız iyi bir rahat tonu var. Böyle rahat bence. Ama şimdi bunu çıkaracağım.
Evet, annemin telefonunun <laughs> şarkı şeyi Mustafa Ceceli'nin şeyi. Evet, yamuk yamuk çıkarttım ama neyse. Neyse. Şimdi son kıyafet. Son sipariş. Bu elbise arkadaşlar çok iyi, beğendiğim bir, en sevdiğim kan rengi bu elbise. Nasıl bir elbise diyeceksiniz. Gömlek gibi elbise, böyle açılıyor falan. Şöyle bir deneyeyim. Göreceksiniz. Böyle arkadaşlar. Böyle önüne inikliyorsunuz. Düğmeleri var. Ama ben şimdi indiklediğimi fark ettim. Böyle oluyor. Böyle. Kırpın fotoğraflarımı. Bir dakika poz vereceğim. Kırpın. Moncili, Moncili hadi TikTok videolarına hemen alın bu bizleri, açın bu açın. Çekiyorum hadi. 1, 2, 3. Moncili, Moncili, oh, çu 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 çu. Çektiniz mi? Çektiniz mi? Çektiniz mi? Bir dakika şimdi. Türk, bak şöyle şöyle bir şey yapacağız. Türk şarkısı açın, tamam mı? Hey Türk bayrağım, atamdan emanet. Hey Türk bayrağım, atamdan emanet. Evet, böyle kırptınız değil mi? Kızlarım, kırptınız mı? Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Tabii yoğun olmazsam başka <laughs> videolarda görüşelim inşallah. Bay bay.